Mesela bazı açılardan değerlendirmeni istesem. Tabii çok kırıp dökmeden.
Tamam hocam. <laughs> Nasıl isterseniz. Maaş olarak söylemek gerekirse de <coughs> hocam şimdi yani tabii ki öyle hocam.
Erkeğe maaşı kadına yaşı sorulmaz demişler.
Hani bizim amacımız zaten birazcık da yemekler çok güzel hocam.
Yemekler nasıl yemekler?
Yemekler konusunda sıkıntı yok.
<laughs> Tamam o zaman.
O yüzden oradan bir şekilde çıkartabiliyoruz ya.
Kutay hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim hocam şükür. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum davetimi kabul ettiğin için. Evet Kutay, biraz bize kendinden bahsedebilir misin?
Buyurun hocam. Hocam ben Kutay Göktürk, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Normal şartlarda gezmeyi, eğlenmeyi, hani birazcık müzik çalmayı severim, müzik aletleri çalmayı. Ama son zamanlarda bölüm biraz ağır olduğu için kariyer odaklı gitmeye çalıştım.
Ne çalıyorsun ya, benim haberim yok.
Hocam gitar çalıyorum.
Öyle mi?
Evet.
İyi bakalım. Peki elektrik elektronik mühendisliğini seçmeden önce biliyor muydun neler göreceğini, nelerle karşılaşacağını? Yani bir düşünüyor muydun?
Hocam aslında söylemek gerekirse ben 12. sınıftayken birazcık haylazlık yaptım, çok çalışmadım. Mezun senemdeyken biraz daha çalıştım ama önceki senenin verdiği olaylardan dolayı biraz heyecanlandım. O yüzden çok istediğim sıralama gelmedi. Öyle olduğu için o zamanki mezun senemde olduğum etüt merkezindeki rehberlik hocam dedim ki hani siz ayarlayın, ben yapmayayım çünkü biraz moralim bozuk. Hani o yüzden biraz rastgele seçildi diyebilirim. Hani elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği falan yazmıştım. Hani biraz da bilgisayarla haşır neşir olduğum için hani birazcık daha çocuksu hayallerde diyebilirim. Ama şu anlık memnunum yani bölümümden.
Yani çok böyle bir öngörün olmadan girdin.
Yani evet hocam, herkes gibi öyle diyebilirim.
Evet ama memnunsun şu an.
Çünkü hani derya deniz bildiğiniz üzere öyle olduğu için hani zaten bence bilmemiz birazcık garip olur. Hani bilgisayar mühendisi olsa yazılım gene birazcık daha aşikar olabiliyorsun ama bizim bölümde çok ana dal olduğu için hani sinyal bile olsun hani o yaşlarda <laughs> bilmemiz birazcık zor olacak.
Hı hı.
Öyle olduğu için.
Mesela şu an dördüncü sınıfsın, mezun olacaksın İnşallah.
Evet. Evet doğrudur hocam.
Peki mesela bakıyorsun şimdi iş imkanları biraz daha öğrendin, hangi iş imkanları olduğunu.
Evet. Evet.
Geriye döndüğün zaman ya keşke tercih etmeseydim mi diyorsun, yoksa iyi ki tercih etmişim mi diyorsun?
Hocam aslında söylemek gerekirse benim için de hala ukde kalan bir meslek var. Ben diş hekimliği istiyordum. Ama şimdi tabii ki insanın verdiği amaçlar ve amaçlar sonrasında bir başarı elde ettikten sonra insan o olaya bağlanabiliyor. Hani ben normalde hiç fizik sevmeyen bir insanım doğruyu söylemek gerekirse. Ama baktım bir şeyler yaptıktan sonra bir başarı getiriyor. Öyle olduktan sonra da bu bölümde sevmeye başladım diyebilirim yani.
Yani başladın, ondan sonra sevmeye başladın.
Aynen başladıktan sonra sevmeye başladım.
Aynen, güzel. Peki mesela bulunduğun üniversite ve bulunduğun bölüm bizlerle paylaştın. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde okuduğunu söyledin. Bazı açılardan değerlendirmeni istesem. Tabii çok kırıp dökmeden.
Tamam hocam. <laughs> Nasıl isterseniz.
<laughs> Yani nelerdir mesela bir üniversiteyi tercih sebebi yapan? Öğretim kadrosudur, değil mi? Eğitim kalitesidir, laboratuvarlarıdır ya da belki sosyal imkanları diyebiliriz.
Doğrudur, evet. Evet.
Mesela senin aklına gelen başka şeyler de olabilir.
Evet hocam.
Mesela bize biraz hem bölümünü hem de üniversiteni Değerlendir desem neler söylersin?
Ya ben ilk başlarda dediğim gibi aslında tercih yaparken çok bu üniversiteyi düşünerek tercih etmedim. Ama açıklandıktan sonra eğitim kadrosuna baktım, hani profesör sayısı ve öğretim kadrosu birazcık kaliteli geldiği için bayağı hani kendimce diğer okullara nazaran hani mutlu olmuştum ilk başta gördükten sonra ama bence okulumuzun en büyük eksiklerinden bir tanesi ben mühendisliğe bir tık daha az değer verildiğini düşünüyorum diğer bölümlerden nazaran. Hani birazcık daha geliştirilebilir tabii ki. Gene fena değil. Sonuçta laboratuvarımız hani yeni, mesela hocalarımızın kullandığı teknikler, hani mikro işlemciler dersi olsun veya başka dersler olsun. Yeni metotlar, yeni kartlar kullanılıyor diğer üniversitelere göre. Bu bizim için bir artı özellik ama sosyal imkanımız yok denecek kadar az. Hani gerçekten zaten kampüs hayatı da birazcık hani kampüsümüz küçük olduğu için çok yaşayamıyoruz. O yüzden mesela çoğu arkadaşımızın hani ben de dahil bazen iletişim becerisi köreliyor çünkü çok sosyalleşemiyoruz.
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bu bura.
Kampüsünüz nerede?
Kampüsümüz şu an Etlik'te hocam.
Hı hı.
Antares karşısında. Hani biraz küçük.
Aslında merkezi bir yer ama herhalde üniversitenin sağladığı imkanlardan bahsediyorsun, değil mi?
Evet hocam, hani gene imkan sağlıyorlardır tabii ki. Ben çok kulüplere bakamadım hani derslerin yoğunluğunu açıkça söylemek gerekirse ama hani kampüsümüz birazcık küçük olduğu için ve de hani mesela tüm bölümler tek bir kampüste toplanmadığı için hani sadece aynı tür bölümlerle sosyalleşebiliyoruz. Başka bölümlerdeki insanlarla sosyalleşip iletişim kuramıyoruz. Bu bir eksik bana göre.
Kampüs hayatı çok fazla yok diyorsun.
Yani ben öyle düşünüyorum evet, ama akademik olarak hani çok eksikleri olduğunu düşünmüyorum. Hani mesela bazı yazılımların lisanslarımız eksik. Özellikle MATLAB olsun hani derste kullanmamıza rağmen. Ama bunlar da aşılabilecek sebepler olduğunu düşünüyorum, yani bir şekilde aşılabilir.
Derslerin kalitesi sence nasıl genel olarak?
Derslerin kalitesi güzel hocam. Sadece bazen asistan eksiği olabiliyor. Hani belki bu birazcık da artırılabilir ama yani hocaların anlattığı derslere bakarsak ben güncel ve güzel olduğunu düşünüyorum yani.
Üniversite sıralamasını düşündüğünde sen tavsiye eder misin? Mesela bu puanı alan birisi Yıldırım Beyazıt Elektroniği tercih etsin mi sence?
Yani Yıldırım Beyazıt elektrik elektroniği tercih edebilir. Ankara'da okunmasını çok büyük artı olarak görüyorum mühendislik olarak. Çünkü tüm savunma sanayi firmaları ve bizim bölüm için gereken firmaların çoğu burada. Burada olduğu için insan kendini daha çok geliştirip daha çok kendi kariyerine odaklanabiliyor. Yani başka şehirlerde dış etkenler bazen insanı başka yollara saptırabiliyor. Ama burada birazcık daha akademik bir hayat olduğu için insan daha doğru bir yola girebiliyor diye düşünüyorum. Ve okulda tercih edebilirler diye düşünüyorum.
Peki mesela üniversitede yurt dışında dönemlik bazı eğitim programları oluyor, mesela Erasmus gibi. O imkanlar bakımından nasıl düşünüyorsun? Yıldırım Beyazıt Üniversitesi sence yeterli mi?
Hocam tekrar aynı cevabı vermek zorunda kalacağım. Mühendislik konusunda gerçekten yetersiz. Tabii ki de her bölümün yurt dışını görmesi güzel olur. Hani bir artı sonuçta başka kültürü görürsün, başka bir eğitim kültürünü, hayatı görüyorsun ama mühendislik için bambaşka bir hayat oluyor. Çünkü gerçek mühendislik başka ülkelerde de şu anlık bir tık daha hızlı ilerliyor. Zaten bunu gözlemleyebiliyoruz. Yani biz de ilerliyoruz ama hani öyle olduğu için bizim okulda da bildiğim kadarıyla tüm mühendisliklerden 2-3 kişi gönderiyorlar. Hani diğer bölümlerde Mesela hukuk bölümünde çok daha fazla gönderiyorlar bildiğim kadarıyla. Tabii ki herkes görsün, herkes geçirsin ama hani mühendislikle belki her bölümden bir kişi gidecek, iki kişi gidecek şekilde ayarlanabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten öğrencilerin önünü açacak bütçeler olduğunu düşünüyorum. Hani bunlar kimseyi yormaz.
Hı hı.
Umarım bunu da geliştirirler diye bir istekte bulunabilirim.
Evet. Benim bildiğim kadarıyla 3. sınıfta bir grup arkadaşınla beraber Teknofest'e hazırlanmıştınız.
Doğrudur hocam.
Bu yarışmaya hazırlanmanın sana akademik ya da sosyal açıdan bir katkısı oldu mu? Ne düşünüyorsun Teknofest hakkında?
Yani hocam Teknofest bence öğrencilerin önünü açmak için çok büyük bir fırsat. Çünkü sana gerekli bütçe ayarlıyorlar. Hani özellikle zaten şimdi bir savunma sanayi firmasında aday mühendislik yaptığım için hani ondan da biliyorum, hani proje ayak uydurmak zorundasın. Hani tek başına bir iş yapmıyorsun, toplu bir iş yapıyorsun. Hani biz birden fazla yarışmaya katıldık aslında söylemek gerekirse. Bu yarışmalarda kendi yapmadığımız hataların elendiğimiz de oldu. Grup çalışması olduğu için kendi yaptığımız hataların elendiğimiz de oldu. Yani aslında bu bir kişisel bir sebep olmuyor. Takımsal bir sebep olduğu için insanı daha çok geliştiriyor diye düşünüyorum. O yüzden Teknofest'in en büyük artısı takım olarak girmenden kaynaklanıyor. Hem iletişim becerin artıyor hem de insanlarla daha rahat anlaşabiliyorsun, anlaşamadığın olayları görüyorsun. Hani nasıl hareket edebileceğini daha rahat kestirebiliyorsun. Bu bence çok büyük bir artı. Bir de ekstra olarak yani bazı ütopik konular var. Yani mesela çok bizim ülkemizin üstünde durmadığı mesela çip konusuydu bizim girdiğimiz. Teknofest sayesinde bizim birazcık da ufkumuz genişledi. Daha çok araştırıp daha çok kaynak sahibi, daha çok bilgi sahibi olduk. Tabii hocalarımız da sağ olsun. O zaman danışmanımız Enver Hoca'ydı sağ olsun, bize destek çıktı, bize öğretti.
Buradan Enver Hoca'ya da teşekkür ediyoruz.
Selamımızı yollarız Enver Hoca'ya. Öyle olduğu için bence Teknofest öğrencisi için çok yararlı, ancak eksisi olarak da bazen ona yoğunlaşırsan, çünkü biraz angarya işleri olabiliyor. Angarya dediğimde çok angarya denmesi doğru olmaz ama rapor işleri birazcık insanları yorabildiği için mesela lisans derslerindeki sınavları aksatmamak gerekiyor. Çünkü mesela bizim final zamanında çakışmıştı sınavlarımız. Hani ya gideceğiz ya gidemeyeceğiz ya da sınavlara odaklanamayacaktık. Şimdi ortalama da bizim bölümümüz için, özellikle mühendislik için çok önemli olduğu için ikisinin trade-off'unu çok iyi bir şekilde ayarlamak gerekiyor.
Aynen, burada mesela öyle bir trade-off var. Bence herkesin aklına geliyordur bu.
Evet.
Acaba okuldaki derslerime mi odaklansam yoksa Teknofest'te mi çalışsam? İşte hem çevre edinirim hem de biraz önce saydığın faydalardan istifade ederim diye. Ama sen mesela şimdi geriye dönüp baktığın zaman Teknofest'e katıldığından pişman değilsin herhalde.
Yani tabii ki pişman değilim hocam. Sonuçta dedim, hani bir sürü o alanla ilgili insanlarla tanıştım. Hani o alandan yetkin olan insanlarla tanıştım, sohbet ettim. Yani o konu hakkında başka okulların yaptığı çalışmalarla hakkında bilgi sahibi oldum. Yani bu benim için büyük fırsat yani. Ya bir de ekstra olarak tabii ki CV'mizde de güzel durduğu için bize de olumlu yansıyor yani özellikle.
Peki derslerini etkiledi mi? Notlarında bir düşüş oldu mu? Ya da katılmasaydım işte şöyle daha yüksek alırdım diyor musun?
Yani açıkçası hocam hani bazen diyorum katılmasaydım hani başka türlü belki kendimi geliştirdim ama insan boş kaldığı zaman bazen kendini geliştirmek istemiyor. Başka hani telefonla uğraşıyorum, başka bir şey yapıyorum. Öyle olduğu için bir şey istediğin zaman zaman ayırabiliyorsun. O yüzden her türlü şeye zaman ayırabilirsin. İnsan istedikten sonra yani not düşürmeden bu işleri yapabileceğini düşünüyorum.
Burada şunu da sormak istiyorum. Mesela yukarıda da linkini bıraktığım videoda şöyle bir konu vardı. Okulda öğrendiğimiz dersler <clears throat> ne kadar bizim gerçek hayatta işimize yarıyor? Orada arkadaşlar işte yukarıdaki linkten de o videoya yorum yazabilirler. Sen bunu Teknofest'te bir bakıma iş hayatının bir küçük bir simülasyonunu yaşadın, değil mi? Bir proje hazırladın, rapor hazırladın.
Doğrudur hocam.
Acaba okulda öğrendiğin dersler ne kadar sana faydası oldu?
Şöyle söyleyebilirim. Hani kendi bölümüm hakkında konuşacak olursam Bizim bölümümüz birazcık daha teorik ağırlıklı. Teorik ağırlıklı olduğu için birazcık daha iş hayatında çok entegre olabilecek bir olay değil. Kendimizi çok fazla geliştirmemiz gerekiyor. Teorik olarak evet her konuda çoğu konuda fikir sahibi oluruz ama bunun bir üst seviyesi olan yüksek lisans yapmadan da maalesef o konu hakkında çok büyük bir bilgi erişimimiz olmuyor. Yani aynen temel düzeyde kalıyor.
Temel düzeyde kalıyor diyorsun.
Biz bunu Teknofest'te de gözlemledik. Gerçekten bence çok güzel bir seviyede ders aldık diyebilirim. Hani biraz daha mikro işlemci veya logic konusunda. Hani bu bizim için çok büyük artı oldu. Biz bunu TAİ'de de gözlemledik. Arkadaşla beraber aynı yerde çalışıyoruz. Ama ne kadar iyi alsak bile o bile bazen bizim için çok eksik kalabiliyordu yani. Tabii ki bir saatten sonra da öğrenci de bizde bitiyor yani. Bizim biraz daha kendimizi üzerine koyarak ilerlememiz gerekiyor. Sonuçta her şeyi birinden alamayız. Hani araştırarak olayın ana teorini, ana fikrini alıp üzerine kendimizin koyması gerekiyor diye düşünüyorum.
Son olarak şunlardan da bahsedelim. Şu anda sanırım TAİ'de aday mühendis olarak çalışıyorsun, değil mi?
Doğrudur hocam, evet.
Bu süreçten bize biraz bahsedebilir misin? Mesela aday mühendisliğe kabul olmak için neler yaptın? Ya da mesela sana faydası oluyor mu? Kendini geliştirebiliyor musun? Ya da üniversitedeki derslerine engel oluyor mu? Tabii en önemlisi para veriyorlar mı? <laughs>
Hocam teker teker cevaplayayım.
Evet.
TAİ'ye ilk başta girmek hani çok aklım ucundan geçmiyordu. Bana birazcık ütopik geliyordu. Savunma sanayini insan duyduğu zaman işte Aselsan, TUSAŞ, işte Türkiye'nin iyi firmaları nasıl gireriz, nasıl ederiz? Hani çok çalışmam, çok başarılı olmam gerektiğini düşünüyorum. Zaten o yüzden de hani çok fazla emek gösterdiğimi düşünüyorum. Hani bazı fedakarlıklar yaptım. Özellikle bazı arkadaşlarımla beraber hani gezmeye gitmemiz gerekirdi, gitmedik, çalıştık. Hani gerçekten fedakarlık yapıp hak ettiğimizi düşünüyorum. TAİ'de de şöyle olmuştu. Vizyoner Genç üzerinden, hocam reklam verebiliyor muyuz bu arada Vizyoner Genç dedik ama.
<laughs> Ver olmazsa keseriz.
Vizyoner Genç üzerinden bir ilan açılmıştı. Ona da şans eseri başvurduk yani çok bir bilgimiz yoktu açıkçası. Başvurduktan sonra bizden CV, not ortalaması tarzı bilgiler istediler. Bizim de biraz not ortalamamız iyi olduğu için açıkça söylemek gerekirse.
Not ortalaman kaç bu arada?
Şu an mı hocam?
Evet.
3.75 iyi olduğu için ilk aşamaya geçebildik.
Oo.
Sonra işte belli bir İngilizce değerlendirmesi, matematik değerlendirmesi vardı. Klasik zaten çoğu savunma sanayi firması onları soruyor. Onu da geçtikten sonra bir İngilizce karşılıklı mülakat oldu diyebilirim. İK ile değil de hani sanal bir mülakat oldu. Onu da geçtikten sonra bizi bir ilgi alanlarımıza göre birimlere yerleştirdiler. Hani hiç beklemiyordum açıkçası ben de ama benim için çok güzel bir deneyim oldu. İkinci soruya gelecek olursam da 3. sınıftayken aday yapmayı çok fazla önermiyorum kendimce.
Hı hı.
Çünkü 3. sınıf bizim bölüm için gerçekten aşırı yoğun. Yoğun olduğu için firmalar da bizden hani en az 2 tam gün gelmemizi bekliyorlar ve bu bizim için hani gün ayarlaması çok zor çünkü dersler stabil. Bir de bunların projeleri, ödevleri olduğu için hani çok zorluyor.
Hı.
Gene aynı şekilde ya birinden fedakarlık edeceksin ya birinden fedakarlık edeceksin. Çünkü şirket de bizden o günü tamamen onlara ayırıp kafamızı boş bir şekilde onlara ayırmamızı istiyor. Bazı dönemler oluyor, o günler quizimiz olabiliyor, ödevimiz deadline o zaman olmuş olabiliyor. O yüzden bu tarz şeyler bir tık sıkıntılı olabiliyor. Ama son sınıf için bence az dersimiz olduğu için bir de okulumuz, onu da söyleyeyim hocam, teşekkür ederim. Hani aday mühendisliği bazı dersleri sayabiliyorlar. O yüzden biz direkt aday mühendisliği yoğunlaşabiliyoruz. Hani ikinci dönem mesela benim o yüzden bir tane ders alsam yeterli oluyor. O yüzden şirkete birazcık daha yoğunlaşabiliyorum. Hani bu bence güzel bir fırsat.
Evet, o zaman okulun avantajları kısmına bunu da ekleyebiliriz yani.
Evet, avantajları kısmına bunu ekleyebiliriz çünkü çoğu okulda yok bu. Gerçekten bunu yapmaları çok güzel olmuş öğrenciler için.
Evet.
Çünkü firmalar da bunu bekliyor. Firmalar da tamamıyla onlara Çünkü iş çıkarmamızı istiyorlar. Hani onlar bize belli miktar bir bütçe sağladığı, bir ortam sağladığı için ister istemez onun bir sonucunu istiyorlar bizden. Maaş olarak söylemek gerekirse de <coughs> hocam şimdi
Erkeğe maaşı kadına yaşı sorulmaz demişler.
ya tabii ki öyle hocam ama açıkça söylemek gerekirse TAI için konuşayım ben.
<laughs>
Başka yerlerde de yaptık tabii ki staj falan ama TAI'de şimdi çok fazla şu anlık aday mühendis aldıkları için verdikleri maaş hani çok fazla.
Asgari ücrete göre söyleyebilirsin. Şu kadar asgari ücret ya da
Sanırım ayda ben haftada 3 gün gidiyorum. Yaklaşık yoktur hocam.
bir asgari ücret var mı?
Yani
3/4 asgari ücret.
Yok yok. Vallahi diyorum bak. Beni bir dinle baba. Söyle baba. Tamam, beni bir dinle. Ben kurban. Ben seni dinle. Bak son kere. Gel hacı. Ne?
yarısı diyebilirim ya. Çok fazla değil, evet hocam az veriyorlar çünkü çok fazla stajyer var.
Yarısı.
Çok fazla stajyer olduğu için az veriyorlar ama hani bizim amacımız zaten birazcık da yemekler çok güzel hocam.
Yemekler nasıl yemekler?
<laughs> Yemekler konusunda sıkıntı yok.
<laughs> Tamam o zaman.
O yüzden oradan bir şekilde çıkartabiliyoruz yani.
Tamam.
İmkanları güzel yani. Ama amacımız birazcık da hani iş hayatını öğrenmek olduğu için bir de yani sonuçta bu fırsatı sağlayan çok fazla firma yok. Öyle olduğu için bizim için tabii ki çok büyük artısı oluyor. Paradan ziyade bence belki bize verdikleri bir bilgi tüm hayatımızı etkileyecek bir şekilde bize olumlu bir geri dönüş yapacak. Benim için bu daha önemli yani.
Ya gerçek hayatta işlerin nasıl yürüdüğünü görüyorsun bir kere mesela. Projeler nasıl gidiyor, çalışma ortamı nasıl, değil mi? En önemlisi belki de o.
Evet hocam yani bir de ürünleri görüyorsun. Hani savaş uçakları nasıl, hangi uçaklar oluyor. Belki bir şey yazıyorsun, o senin kendi ülken için bir envanterine girebilecek bir ürün olabiliyor. Yani bence bu bir insan için çok daha kıymetli bir olay.
Peki şunu da sorayım. Mesela orada aday mühendislik yapıyorsun ya, mezun olduktan sonra orada işe başlama konusunda sana bir avantaj oluyor muymuş?
Tabii ki.
Onunla ilgili bir araştırma yaptın mı?
Yani hocam tabii ki sonuçta şirket için de bu olumlu bir dönüt. Çünkü hani sen 6 ay boyunca aslında biraz da iş yapmaktan ziyade şirketi tanıyorsun. Şimdi şirket düşünür der ki hani ben bir mühendis maaşı vereceğime 6 ay boyunca biraz daha az maaş çalıştırıp şirket tanıtırım. TAI'yi hiç bilmeyen bir insan başlayıp ona 3 ay boyunca 4 ay boyunca şirketi tanıştıracağına, yani belli bir dönem eğitip belli bir süreç boyunca eğitip insanı direkt otomatik olarak başlatması iki taraf için de olumlu bir olay oluyor. Çünkü sen oradaki insanları tanıyorsun, onlar seni tanıyor. Bir de işlerin nasıl işlediğini biliyorsun.
Tabi bu süreçte bir de oradaki performansın da önemli olur herhalde, değil mi?
Kesinlikle tabii ki. İşte o yüzden diyorum hani teorik dersler yoğun olduğu zaman tam şirkete yoğunlaşamadığımız için o biraz negatif bir feedback bırakabiliyor insanlarda.
Aynen.
Öyle olduğu için son sınıfta aday mühendislik yapmayı ben daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü biraz daha rahat kafayla odaklanabiliyorsun diyebilirim.
Evet. Kutay, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Zaman ayırdığın için çok faydalı bir söyleşi oldu bence. Yani birçok kısmı birçok kişiye faydalı olacak. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Kolay gelsin.
Kanalımıza abonelik iste ya.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin.
<laughs> Çok teşekkürler Kutay, sağ olasın.
Ben de teşekkür ederim hocam.